Kirsova köyündä çalışêr üç muzey. Kirsova köyün istoriya muzeyi, Ana-Boba evi muzeyi hem de Bulgar muzeyi. Bu muzeyler bu yılın iki bin yirmi beşinci yılın içinde nişanladılar kendi yıl dönümlerini. Muzey angısı köyün istoriyasını belli eder, on beşinci yıl dönümünü tamamladı. Bulgar hem de Ana-Boba evi muzeyi beşinci yıl dönümlerini kutladılar. Biz sizinle geçirileneriz Ana-Boba evine.
Ev. Orada donaklı öyle nice benim küçüklüğümden ama birazcık var değişiklikler için çok pek eksponat toplandı. Çeketmesinde o kadar yok çoktu ama şimdi bakayım bir gün aşırı ama getiriyorlar bir şeyler. Kısımlarım sağ olsunlar. Getiriyor benim kolegalarım kolejden. Mari Dmitriyevna direktör da bana ne kadar yardım etti sağ olsun. Romanova Svetlana Yakovlevna o burada her kere benim bile benim drujkalarım, benim e, yakın kişilerim, komşularım her gün bir şey bulup tavandan indiriyorlar getiriyorlar bana hazır.
En paalı eksponatlar sizä deyni?
Bunlar hepsi bana pahalı. Her biri anladır nesisi meraklı işi yaş- insanın yaşamasından e, ayırayım hani söyleyeyim hangisi daha meraklı ben yok söyleyeyim. O her birinde can sıcaklığı. O bir e, böyle bir iş hani onu yok ince anlatma da onu sadece lazım duyma. Anladarken lazım duyma bunu.
Görsünler bizim insanların çalışkanlığını, kırnaklığını, zahmetini, hem de duysunlar Gagavuzluğun ruhunu. Burada var. Söylüyorlar da geliyorlar, burada nesi başka aura. Kaç sıra işittim bunu. Girdiğinden daha çok duyuyorlar nerede orada düzen duruyor. Oraya girdiğinden şöyle insan diyor, burada nesi bir başka aura. Derim öyle de var. Ne kadar da yorgun olmasam ya, gelince muzeye, neredeyse peydalanır kuvvet, bilmem nereden o gelir ama büyük havezle. Burada ben yorulmuyorum. Ben ancak iki ya da üç ya da gece burada işleyeyim ama ben yorulmayacağım. Bu toprak beni çetin tutuyor. Bu ev beni, bana dayak oluyor. Bu hepsi işler hani var, ben onlardan duyuyorum bir kuvvetlik. Kim sade yoktu. Türkiye'den de vardı, Azerbaycan'dan da vardı, Özbekistan'dan da vardı. Komrat'tan pek çok geliyorlar uşaklar. Çan lazım bir bir şey hazırlanma, yortularına bir, bir prezentatsiyalar geliyorlar, yardım ederim. Nesi nesi fikir veririm, onlar bana yardımcı oluyorlar. Sanırım hani faydalı iş oluyor. Küçükler de büyükler de bakmıyorlar yaşa. Köyden insanlar geliyorlar, Tokat'a çıksaydı ben kabul ederim, giriniz derim. Kişinev'den de geldiler, Tiraspol'dan da geldiler insanlar. Beğendiler, sevindiler.
Gagauzlar hem hem interes zanaat onlara yapa işleme. E, ilk yazın kırkardılar koyunları, e, karlar yıkardılar yapaları. Daçan güzler biterdi hepsi işler dışarıda. Oturardılar sobanın yanında, iple, iplik işlerdiler, e, yorganlar çıkarardılar, yapa diderdiler. Toplanardı kim var evde, kim var haylak, e, diyeceğiz bir komşuyka, bir avşam, avşamüstü toplanardılar birkaç karı. Hem birinde varsa diyeceğiz kızı da yaklaşarsa düğünü toplanardılar hepsi bile de yap hadi derdiler, iplik işlerdiler, masal anladardılar, türkü çalardılar da öyle geçirerdiler akşamları gagauz karları. Bir iş yaparım, ilkten örerdim. Sonra öğrendim iplik işleme de şimdi iplik işlerim. Sonra da örerim. Onlardan çorap, böyle keptarcıklar, nepotalarıma, kendime. Aldı derim kendimi de vakitte daha hızlı gidiyor geçer. Kocam yapar der. Ne lazım sana şimdi bu iş derim. Ben bu işi yapmarsam olacak işim seninle. <laughs> Böyle rahat oturuyorsun. Sen bakıyorsun televizyona, ben de bakarım işime.
Вышивали, в основном у нас очень много вышивок. А, также пряли а, из шерсти, потому что обработка шерсти — это особый ритуал у гагаузов был, и, м, делались, э, не только вязание, прясть, э, жилетки, э, носочки и так далее, но и делались одеяла, подушки, они делались из шерсти. И сейчас это тоже есть. И прясть умеем, и вязать умеем, все, что, все, что, как говорится, можно увидеть и сделать. Все, у меня игрушки вязаные есть, у меня дети с вязаными игрушками играют. Им это очень даже нравится больше, чем те, которые есть. Любой, любой персонаж из мультика тоже может быть выполнен. <laughs> И, как говорится, дети очень это любят сейчас, мои, по крайней мере. И, ну, также элементы одежды, то есть тоже выполняются в вязаном стиле. Вышивка есть, но больше нравится вязание.
Çok da sana yakışmış pembe bariz başında, çok da sana yakışmış mavi boncuk boynunda. Ben dolanayım dolanayım, gelsen kız gelin bize. Ben dolanayım dolanayım, yollayacağım dönür size. Birkaç kuruş kazanıp poplin fistan ben alacağım. Birkaç kuruş kazanıp parmağına yüzük takacağım. Ben dolanayım dolanayım, gelsen kız gelin bize. Ben dolanayım dolanayım, yollayacağım dünür size.